Merhaba arkadaşlar, tekrardan örgümüzün ön yüzündeyiz. Ön patlarımızı tamamladıktan sonra ayraç kısmımıza geldik ve artık düz ilmeklerle 3 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ilmeğimin hemen ardından bir tane ajur arttırmasını yapıp devamında bir tane düz ilmek çalışıyorum. Sol şişimde bulunan ilk iki ilmeğimi beraber örüp bir tane ters ilmeğimi örüyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. Sol şişimde bulunan ilk iki ilmeğimi beraber örüp bir tane düz ilmek ördükten sonra ajur artışımı yapıp hemen 4 tane düz ilmeğimi örüp bir tane gizli arttırma yapacağım. Böylelikle ön yüzümüz bitmiş olacak. Hemen şöyle saymak istiyorum sizlere. Bakın, ayraçtan diğer ayraca kadar olan bölümde gizli arttırmamız dahil olarak hemen şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ve 15 ilmeğimiz var. Ayracımı sağ şişime aktardım. 2 tane düz ilmeğim var. 2 düz ilmeğimi ördükten sonra kol kısmının artışı için bir tane gizli arttırmamı tamamlayıp hemen kolumun modeli için çalışacağım alana geldim. 3 tane düz ilmek öreceğim. 3 tane düz ilmeği toplayacağımdan dolayı bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Bir tane ajur arttırması yapıp toplamda 3 tane düz ilmeğimi beraber örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar bir tane ajur arttırmam var ve şimdi 3 tane düz ilmek çalışacağım. 1, 2, 3. Bir ajur arttırması yaptıktan sonra sol şişimde bulunan 3 tane düz ilmeğimi beraber örüyorum ve bir tane ajur arttırması yapıp 3 tane düz ilmek örüyorum. 3 düz ilmeğimi tamamladım. Bir tane ajur arttırması yapıp sol şişimde bulunan 3 tane düz ilmeğimi beraber örüyorum ve bir tane ajur arttırması yapıp hemen 3 tane düz ilmeğimi tekrardan örüyorum. 3 düz ilmeğim tamamlandığına göre bir tane ajur arttırması yapıp sol şişimde bulunan 3 tane düz ilmeğimi beraber örüyorum ve hemen bir ilmeğe dönüştürüyorum. Bir tane ajur arttırması yaptım. Bir tane düz ilmek ördüm ve hemen gizli arttırma yaptım akabinde.
Ayracımı sağ tarafa aldıktan sonra iki tane düz ilmek çalışacağım. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim ve arka bedenin gizli arttırmasını tamamlayıp arka bedene geliyorum. Şimdi arka bedendeyiz. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle toplayalım. Şimdi neler yapacağız? Şuradaki ters ilmeğimizin olduğu bölüme kadar geleceğiz. Ama öncesinde şuradaki iki ilmeği beraber toplayıp bir tane ajur arttırması yapacağımızdan dolayı bir tane de düz ilmek öreceğimiz için hemen 1, 2, 3, 4 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ilmekten sonra bir tane ajur artışı yapıp bir tane düz ilmek örüyorum. Sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği beraber örüyorum ve bir tane ters ilmek çalışması yapıp ipimin yönünü düzeltip devamında sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği beraber örüyorum. Bir tane düz ilmek çalışması yapıyorum ve hemen bir tane ajur artışı yapıyorum. Şimdi burada 3 tane düz ilmeğim var. Birinci, ikinci, üçüncü düz ilmeğimi tamamladıktan sonra bir tane ajur artışı yapıyorum. Bir tane düz ilmek çalışıyorum. Sol şişimde bulunan iki tane düz ilmeği beraber örüp tek ilmek haline getirip ipimin yönünü değiştirip bir tane ters ilmek çalışıp hemen ipimin yönünü değiştiriyorum ve sol şişimde bulunan iki tane düz ilmeğimi beraber örüp bir tane düz ilmek çalışıp arkasından bir tane ajur çalışması yapıyorum. Tekrar düz ilmeklerdeyim. 3 tane düz ilmek örüyorum. Düz ilmeklerimi de ördüğüme göre ajur arttırmamı yapıp bir tane düz ilmek çalışacağım alandayım. Sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği beraber ördüm. Bir tane ters ilmek çalıştım. İpimin yönünü değiştirdim ve sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği beraber ördüm. Bir tane düz ilmek çalıştıktan sonra bir ajur artışı yapıp toplamda bakın 4 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane gizli arttırma yapıyorum. Ayracımı sağ tarafa aktarır aktarmaz iki tane düz ilmeğim var. Birinci ve ikinci. Bir tane ajur arttırması yapıyorum ve hemen akabinde kol kısmında bulunan modelimi çalışacağımdan dolayı kontrol ediyorum. Şuradaki 3 ilmeği beraber toplayacağım için bir tane düz ilmek çalışıyorum öncesinde. Daha sonrasında bir tane ajur artışı. Hemen sol şişimde bulunan 3 ilmeği beraber örüp tek ilmek haline dönüştürüyorum.
Bir ajur artışı yapıyorum ve 3 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3. Bir ajur arttırması yaptıktan sonra 3 tane düz ilmeğimi beraber örüp bir tane ilmek haline dönüştürüyorum. Bir ajur arttırması daha yapıp toplamda 3 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3. Bir tane ajur arttırması yapıyorum ve hemen akabinde 3 tane düz ilmeğim var. Bu 3 düz ilmeğimi tek ilmek haline dönüştürüyorum. Bir tane ajur artışı yapıp 3 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3. Ajur artışımı yaptım. Tekrardan sol şişimde bulunan 3 tane düz ilmeğimi beraber örüyorum. Ve tek ilmek haline dönüştürüp bir tane ajur artışı yapıyorum. Bir tane düz ilmek ördüm. Bir tane ajur artışı yaptım. Hemen ayracımı sağ tarafa aktarıp 2 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2. Diğer bedenin gizli arttırması olan arttırmayı da tamamlayıp diğer ön bedene geçiyorum böylelikle. Şimdi burada yapacağım işlem yine 4 tane düz ilmeği örmek. Düz ilmek olarak. 1, 2, 3, 4. Bir tane ajur arttırması yapıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum ve toplamda sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği beraber örüyorum. Bir tane ters ilmek çalışıyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum ve sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği beraber örüp bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ajur arttırması yapıp toplamda 3 tane düz ilmek örüyorum. Ayracımın yerini değiştirip tekrardan diğer ön patımın çalışmasını yapıyorum. Şimdi sizler diğer arka tarafı örüp tekrardan ön yüzde bizlerle beraber görüşmeniz dileğiyle diyorum. Hemen şuradaki sıramı da bitirip örgümüzün şimdiki sıradaki duruşunu da sizlerle paylaşıp bu videomu sonlandırıyorum. Bildiğiniz gibi ne yapıyoruz? Şöyle iyice misinalı şişimizi açtığımız zaman modelimiz zaten kendini gösteriyor şu şekilde. Gözünüze ilk başta küçük gelebilir ama inanın küçük olmayacak. Şimdiden kolay gelsin. Hepimize görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.